Merhaba arkadaşlar, ben FireX. Bugün sizlerle ee, Arena e, altmış dokuza girmeyi göstereceğim. Gerçek, gerçekte olan adıyla da Arena elli bir. Oyundaki adı Arena altmış dokuz. Orada bildiğiniz gibi uzaylılar falan araştırılıyor gerçekte. Ya çekil ya. Zırh deniyor abi. Arkadaşlar bir bilseniz bu motoru kaç saat aradığımı. Pardon, kaç dakika. Yarım saat sırf sırf bu motoru aramaya çalıştım. Ve sonunda bulamazsam bulamam artık gidiyorum dedim. Ve karşıma çıktı. Çok şanslıyım ya. Abi gel. Anam. <clears throat> Skype'da da Ali var. Şu anda bir yere gitti. Birazdan gelir.
Geldim.
Aha geldi Ali de sevgili arkadaşımız.
Ya kanka ama olmadı.
Bilmiyorum ama kaldır o zaman şeyi.
Ee, bekle ben zaten silmiştim.
G- G T A'nın C D'si yok mu sende?
Açılsa. Var da. Ama uğraşamam ya.
Uğraşamam olur mu bu işler?
Ama kanka yani.
Uğraşacaksın, çabalayacaksın. Sanırım geldik. Buraydı değil mi? Evet. Ve geldik Arena altmış dokuza.
Kanka açmadım ki. Bu da videoyu bitirince açarsın. Merak ettim.
Şimdi Arena altmış dokuza girdiğimizde elimize kesin ama kesin bu motordan olacak. Bakın kesin diyorum yani. Bunsuz olmuyor. Şimdi videoda derken birkaç kere denedim ve oldu. Çıkış yöntemini bulamadım. İnşallah bulurum. Şimdi buraya şöyle tam sıfıra sıfır dayıyorsunuz motorunuzu. Şöyle sıfıra sıfır ve iniyorsunuz. Olmaz. Tekrar iniyorsunuz ve bakın aşağıdayız. Ve elimizde de o otomatik tarama, taramalı tüfek var. Şimdi buradan nasıl çıkacağız derseniz. Valla nasıl çıkacağız ben de bilmiyorum ya. Deneyelim hadi. Şurada kapı var. Kapı açılmıyor. Burada da bir kapı var. Burada açılmıyor. Şurayı kırıp geçemiyoruz. Silah alıyorsunuz ama şurayı bir kıralım. Çıkılırsa ne mutlu bize. Bakın bizim motor da tam şuralarda bir yerde olacak.
Motor da buralarda bir yerdedir ama. Yani arkadaşlar gerçekten nasıl çıkacağını bilmiyorum. Şöyle bir, birkaç tane daha yöntem deneyeceğim. Olmazsa videoyu keseceğim.
Kanka yap.
Efendim.
İndiğin gibi yap.
Dediğim gibi motor dışarıda kaldı. Ben içerideyim. Birkaç yöntem deneyeceğim.
Ben şu an seni görmüyorum ya, bekliyorum, paylaşım açınca bakacağım.
Ya da video yükleyince bakarsın.
İşte.
Durun bakalım. Arkadaşlar yani arena, gerçekteki arena elli bir. Size nasıl diyeyim? Ya neredeyse Türkiye kadar. Düşünün. Lan nerelere geldim ben? Şimdi şuradan. Aha bak uzaylılar işte gördüğünüz gibi. Tam burada araştırılıyor. İnternete de yazarsanız Arena elli bir diye bir sürü uzaylı resmi çıkıyor. Bir şu anda tırsmaya başladım ben. Bakın burada birkaç yer daha var. Gerçekten tırsmaya başladım ben ha. Kanka şaka maka ben tırsıyorum he.
Ne var ki?
Kanka çok korkunç ya. Oy. Oy kimse gelmiyor ha.
Arena elli birde ne var ki?
Uzaylılar.
Yalan.
Vallahi gerçekten internete yaz bak.
Hani o biz mod yükledik ya.
Hı hı.
Öyle mi çalışıyor?
Alakası yok. Normalde de var ki.
G T A San Andreas.
G T A San Andreas yazma sen. Sadece Arena elli bir yaz, videolarına bak. Veya fotoğraflarına baksan da olur. Dur bakalım. Aha. Aha görüyorum. Los Santos'un haritası. Lan. Vay tırsmaya başladım ha. Bakın burada bir radar var. Burada değişik fotoğraflar var. Ha, kamera herhalde. Şurada da Los Santos'un resmi var ve şurada sanki uzaylı kafası varmış gibi. Tam şu kısımda. Şöyle. Bakalım. Z miydi? Bakın. Neyse. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer size yardımcı olabilirsem videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.